Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmuyoruz. Supara TYT Matematik Soru Bankası'nın sorularını çözmeye devam ediyoruz. Sınav sorularına küçük bir dokunuş. Test 3 sayfa 109 ile başlıyoruz. Evet arkadaşlar, birinci soru. 13 çarpı n artı 5 biçiminde bir sayı 3 ile kalınsız bölünebildiğine göre 15'ten küçük n pozitif tam sayılarının toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar 13 çarpı n artı 5 sayısı 3 ile kalansız bölünebilen 15'ten küçük. 13 sayısı 3'ün tam katıdır. 3'ün katından bir fazladır. Dolayısıyla 13'ün 3'e bölümünden kalan 1'dir. Çarpı n 5 sayısının 3 ile bölümünden kalan 2'dir. Ve bu işlem 3'ün tam katı olması gerekir. Yani 3'ün katı olmalı. O zaman n yerine 1 yazıyorum. Toplasam 3, 3'ün katı. 4 yazarsam toplasam 6, 3'ün katı. 7 yazarsam toplasam 9 yapar, 3'ün katı. 10 yazarsam toplasam 12 yapar, 3'ün tam katı. Bir de 13 yazarsam 15 yapar, 3'ün tam katı. 15'ten küçük dediği için 15'i alamıyorum. Şu değerlerin toplamını benden istiyor. 13, 23, 30, 34, 35. Cevabımız D şıkkıdır. Üçüncü soruda A sayısı 11'den 121'e kadar olan doğal sayıların toplamı şeklinde verilmiş. A sayısını tam olarak bölen asal sayıların toplamı. Arkadaşlar burada hepsi 11'in katı olduğu görülür. 11'in ortak parantezini alırsam 1 artı 2 artı 3 artı nokta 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 11'e kadar olan sayıların toplamı şeklinde yazabilirim. Bu da 11 çarpı 11 çarpı 12 bölü 2. Şu ikileri sadeleştirirsek 6 kalır. 11 çarpı 11 çarpı 6'dan bunu da 11'in karesi çarpı 2 çarpı 3 şeklinde asal çarpanlarına ayırabiliyorum. Dolayısıyla buradaki 11 asal sayısı, 2 asal sayısı ve 3 asal sayısının toplamını bizden istiyor. 13, 16 cevabımız C şıkkıdır. Burada arkadaşlar 765 sayısı sırasıyla aşağıdaki adımlar uygulanıyor. Birinci adımda onlar ve yüzler basamağı tek sayılardan. Ne diyor? Birinci adımda sayılar onlar ve yüzler basamağındaki rakamlar yerle değiştiriliyor. İkinci adımda bir önceki adımda elde edilen sayının birler ve onlar basamağındaki rakamların yerleri değiştiriliyor. Bir sayı elde ediliyormuş. Bu şekilde devam ettirilerek adım numarası tek sayı ise bir önceki adımda elde edilen sayının onlar ve yüzler basamağı, adım sayısı çift ise bir önceki adımda elde edilen sayının birler ve onlar basamağındaki rakamların yerleri değiştirilerek sayılar elde ediliyormuş. Buna göre 50. adım sonunda elde edilen sayı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım, dördüncü adım, 5, 6, 7. adım şeklinde Bir sıralayalım arkadaşlar. Birinci adım şöyle, sayımız 765. Tek sayı olduğu için ne yapıyorum? Yüzler ve onlar basamağındaki yeri değiştiriyorum. O zaman 675 sayısı. Çift olduğu zaman onlar ve birler basamağını değiştiriyorum. 657. Tek olduğu zaman 5, 6, 7 yazıyorum. Çift olduğu için şuraya sığmayacak. Çift olduğu zaman ne yapacağım? Dördüncü adımda birler basamağı ve onlar basamağı yer değiştireceğim. 576 yapar. 576. Tek sayılarda onlar yüzler değişecek. Yani 756. Şöyle 756. Şurada arkadaşlar birler ve onlar değişirse 765. Şu kısım tek sayı olduğu için 675. Başa gelmiş olduk. Yani şöyle arkadaşlar 775 bir daha dönersek arkadaşlar bu ifade 675 ve devam eder. Dikkat ederseniz 6. adımda 765 başa gelmiş olduk. Dolayısıyla 6 adımda bir başa dönmüş oluyor. O zaman 50. adımı ben 6'ya bölersem 8 kez var. 48 yapar. Kalan 2. İkinci adıma bakıyorum. 657. Cevabımız B şıkkıdır. Dördüncü soruda aşağıda 5 lambadan oluşan bir reklam panosu verilmiştir. Panodaki lambalar A lambasından başlayarak soldan sağa doğru, E lambasından ise sağdan sola doğru devamlı olarak yanıp sönmektedir. Örnekler verilmiş. Sırasında yanıp söndüğünde 8. sırada yanıp sönen lamba B lambasıdır. 230. sırada yanıp sönen lamba hangisidir? Şöyle desek arkadaşlar 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Dikkat ederseniz 8 adımda bir başa dönüyor. 8 adımda bir başa dönüyor. O zaman 230. adımda 8'e bölersem 2 defa var 16. Buradan kalan 7 70. 8 defa desek 64. 8 desek 64 yapar. Kalan 6. 6. adımda birinci adımda A, 2, B, 3, C, 4, D, 5, E, 6. adımda D lambası yanmış olur. Cevabımız D şıkkıdır. Beşinci soruda 4 çarpı 100'lük bir kareli kağıt üzerinde kareler boyanarak bir kısmı aşağıdaki şekilde gösterilen desen oluşturuluyormuş. Bu desende A satırında 2'nin tam katı, B satırında 3, C satırında 4, D satırında ise 6'nın tam sayı katı karşılığı gelecek şekilde sütunlar, kareler boyanıyormuş. Buna göre bu desende yer alan sütunların kaç tanesinin tüm satırlardaki kareler boyanmıştır? Arkadaşlar 2, 3, ondan sonra 4 ve 6'nın ekoku 12'dir. 12 ve 12'nin katı kadar durumlarda boyanmış olur. Yani 12.sinde, 24'te, 36'da şeklinde gidecek. Yani 12 çarpı 100'e kadar olursa 8 dersek buraya 96 yapar. 96'ya kadar. Yani K eşittir 8 dediğim için 8 adım. 1'den 8'e kadar 8 defa alt alta gelmiş olur ve boyanmış olur. Cevabımız B şıkkıdır. 6. soruda A pozitif bir tam sayı olduğuna göre ekok 10 ve A sayısının ekokuyla 40 ve A sayısının EBOB'u birbirine eşit olduğuna göre A sayısının alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar buraya 10 yazarsam burası 10 olur. Ekokları birbirine eşit olduğu için ekok 10 olur. Buraya 10 yazarsan EBOB 10 olur. Birbirine eşit olur. Birbirine eşit olur. A sayısına 20 yazarsam ekokları 20 olur. Buraya 20 yazarsam EBOB'ları 20 olur. Buraya 40 yazarsam A sayısına 40 yazarsam ekokları 40 olur. Buraya da 40 yazarsam EBOB 40 olmuş olur. Dolayısıyla A yerine 10, 20 ve 40 sayılarını yazabiliyorum. Bunları da toplasam 70 yapar. Cevabımız D şıkkıdır. 7. soruda n bir pozitif tam sayı olmak üzere 30 sayısının n'ye bölümünden kalan 2'dir. Buna göre n'nin alabileceği değerleri toplamı kaçtır? 30 sayısını n'ye bölersek kalan 2'miş. Şuraya da x sayısı diyebiliriz veya m sayısı da diyebiliriz. Şuraya m sayısı diyelim. Algoritmadan arkadaşlar 30 eşittir m çarpı n kalanı ekliyorum. Bir de dikkat ederseniz kalan sayısı her zaman bölen sayısından küçük olması gerekir. Yani 2 küçük n olmalıdır. Bunu da dikkat ediyoruz. Dolayısıyla şu 30'dan 2'yi çıkartırsam 28 eşittir m çarpı n. N sayısı 2'den büyük ve 28'i bölecek şekilde olması gerekir. Dolayısıyla n yerine ne yazabiliyorum? 4 yazabiliyorum. 7 yazabiliyorum. Hatta şöyle de yazabilirsiniz. Yani 28 bölü n eşittir m şeklinde derseniz bu daha rahat görürsünüz. 4 sayısı, 7 sayısı işte 14'te bölünür ve kendisine bölünür şeklinde olur. Bu sayıların toplamı 7, 4 daha 11, 14 daha 25, 53 yapar. Cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. 8. soruda A sayısının B bölümünden kalan 2'dir. C sayısının B'ye bölümünden kalan 1'dir. Buna göre C'nin A türünden değeri nedir? Öncelikle algoritma şeklinde yazarsam A eşittir 6 çarpı B artı 2. C sayısı da 2 çarpı B artı 1 şeklinde olur. C'nin A türünden değeri istendiği için B'den kurtulmamız gerekir. O zaman ben burayı 3 ile çarpıp topluyorum, eksi 3 ile. Dolayısıyla burası A eksi 3C eşittir. B'ler gidecek. Buradan da kalan eksi 1 olmuş olur. Şurası eksi 3 olur. Yani çarparsam şurası eksi 3 olur. 2 ile toplasam eksi 1 olur. Dolayısıyla istenen nedir? Ben eksi 1'i bu tarafa gönderirsem A artı 1 eşittir. Eksi 3'ü de öbür tarafa gönderirsem 3C olmuş olur. C'yi yalnız bırakırsam A artı 1 bölü 3 tarzına dönmüş olur. C'nin A türünden bu olmuş olur. Cevabımız C şıkkıdır. 9. soruda AB iki basamaklı bir sayı olduğuna göre bir algoritma verilmiş. B eksi A kaçtır? AB sayısı eşittir 3 çarpı A artı B artı 2 şeklinde yazabiliyorum. Şu AB sayısını çözümlersem 10A artı B eşittir. Bunu da dağıtırsak arkadaşlar 3A artı 3B artı 2 şekline dönüşmüş oldu. Ben şu 3A'yı bu tarafa gönderirsem 10A'dan 3A çıkartırsak 7A kalmış olur. Eşittir. B'yi de bu tarafa gönderirsem 2B kalmış. 3B'den B çıkarırsam 2B kalır. Artı 2 olmuş oldu. Dolayısıyla ben şu A'ya 2 yazarsam 14 olur. Şu da B'ye 6 yazarsam çarparsam 2, 12. 2 de eklesem 14 olur. Bunlar birbirine eşit olmuş olur. Dolayısıyla A sayısı ile B sayısının farkı 4 olmuş olur. Buraya dikkat ediyoruz. Buradaki ifade rakam olmak zorundadır arkadaşlar. Onun için başka sayılar veremedik. Buralar rakam olması gerekir. Cevabımız D şıkkıdır. 10. soruda 1x doğal sayısı 5 ile bölümünden kalan 5 ile bölümünden bölüm A kalan 2'dir. A sayısının 7 ile bölündüğünde ise kalan 2'dir. Buna göre x doğal sayısının 35 ile bölümünden kalan kaçtır? X doğal sayısını 5 ile bölüyormuşuz. Bölüm A kalan 2. Bunu algoritmada şöyle yazabiliyoruz. X eşittir 5 çarpı A sayısı artı 2. Aynı şekilde A sayısının 7 ile bölümünden şuradan yazıyorum. A sayısı 7'ye bölümünden kalan 2'dir. Buraya da bölüm B olsun. Dolayısıyla bu algoritmayı da şu şekilde yazabiliyorum. Şu şekilde. A eşittir 7 çarpı B artı 2. X ifadesinde A gördüğüm yere A'nın değerini yazabiliyorum. O zaman X eşittir 5 çarpı A yerine 7B artı 2, bir de artı 2'si vardı. Dağılma özelliğini kullanırsam 35B artı 10 artı 2'den bu da 35B artı 12. Şu kısım 35'in tam katı olduğu için 35'e bölünür. Şurası da 35'e bölümünden, yani 12'nin 30'a bölümünden yine 12 kalan vermiş olur. Cevabımız C şıkkıdır.
11. soru 3 basamaklı doğal sayılar 3, 4, 5 ile tam olarak bölünebilmektedir. A çarpı B çarpı C çarpımının en büyük değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar sırasıyla 3, 4, 5'e bölündüğüne göre demek ki bu sayı 5'e bölünmesi gerekir. 5'e bölünebilmesi için A rakamı ya 0'dır ya da 5'tir. Burada A sayısı, şurada A sayısı başa geldiği için 0'ı alamıyoruz. Demek ki o zaman A sayısı 5'tir. Şurası da 5 olmuş oldu. Şu kısımda 5 olmuş oldu. İkinci sıradaki şu sayı CAB sayısı 4 ile tam olarak bölündüğüne göre son iki basamağının 4 ve 4'ün katı olması gerekir. Dolayısıyla B sayısı da 6 olmak zorundadır. O zaman ABC sayısının 3 ile bölümüne bakıyorum. 5, 6, C sayısının 3 ile bölümünde rakamları toplamı 3 ve 3'ün katı olması. Yani rakamları toplarsam arkadaşlar 11 artı C eşittir 3'ün katı. Dolayısıyla buradan da C sayısı 7 olmak zorundadır. Sayımız ne oldu? Sayımız şöyle oldu. 5, 6, 7. Bunların çarpımı arkadaşlar 5 çarpı 6 çarpı 7 30, 210 yapar. Cevabımız D şıkkıdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.